Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün kısa ve öğretici bir video ile karşınızdayım. Ee, internette görüyorum, çok sorulan sorulardan bir tanesi de ee, Epic Games'de olan G T A beş ile nasıl Fivem açılır, oynanır. Şimdi arkadaşlar, diğer videolar biraz uzun oluyor. Ben size kısaca özet geçeceğim. Şimdi arkadaşlar, ee, diyelim ki Epic Games'inizde var G T A beş, Steam'de yok. Şimdi Fivem girmek istiyorsanız yapmanız gereken şey, arkada Epic Games'in launcher'ı açık olacak arkadaşlar. Şöyle uygulaması açık olacak ve artı olarak Steam'in uygulaması açık kalacak. Böylece Fivem'a gireceksiniz arkadaşlar. Hiçbir zaman için bunların ikisini de kapatmayacaksınız. Atıyorum hani Epic Games'i açıp Steam'i kapatırsanız yine olmaz, uyarı verir veya Steam'i açıp Epic Games'i kapatırsanız yine uyarı verir arkadaşlar. Eğer Epic Games'i oynayacaksanız, Epic Games'inizdeki G T A beş ile oynayacaksanız her zaman bunların ikisi açık olacak. Ama diyorsanız ki benim Epic Games'imde değil Steam'de var, Steam açık olsun. Ama Epic Games'te varsa mecbur bunların ikisini açık tutacaksınız arkadaşlar. Olmazsa olmaz yani. Arkadaşlar, ee, bugün de size bildiğim kadarıyla öğretmeye çalıştığım bir şeyler. Umarım yardımcı olmuşumdur. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.